Sen geç annem karşıya. Selamünaleyküm amca abi. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyiz, uzun zamandır gelmiyorum.
Cezalısınız.
He, cezalıyız.
Evet.
Kasımpatılar.
Bunlar mı?
Ay Esra, kasımpatılar çok güzel.
yirmi beş lira.
Alacağım ama.
Yerinde çok pahalı. Yerinde çok pahalı.
Ne kadar abi bu?
Bunlar on lira.
Ay pek pahalı be abi.
Bunlar yedi buçuk.
Hmm. Bunlar büyüyor mu?
Yok, büyüyor tabii.
Ay şunun güzelliğine bak Esra.
Bundan gibi olacak bak.
Ne güzel kokuyor.
Bundan gibi olacak.
Hmm, evet.
Senin kızın bu mu?
Bu ortanca kızım benim.
Öyle mi?
Hı hı.
He. Okuyor musun?
Bitti benim okulum.
İyi maşallah.
Öğretmen o.
Oo, he, iyi maşallah.
Aha.
Öteki
Büyük kızım da öğretmen. Öbürkü
e, buraya gelen okuyor değil mi?
o üniversiteye çalışıyor, hukuk istiyor.
He.
Bu sene gidecekti de kaydırma yaptı, kaldı evde.
Evet, evet. Doldurmuyorsun yani, he?
Renklerin güzelliği. Şu ne kadar abi? Şu.
Ya kiraz çiçeği mi?
Ha, kiraz çiçeği.
Bunu bilmiyorum abi.
Engin gelecek bakalım, gelsin be.
Yani şimdi gelir.
Bunun adı ne?
Bu İran güzeli.
Ha.
Bunu yeni getirdi bak.
Hanım eli gibi bir şey herhalde bu.
Ama çok güzel bir şey ya. Dün üç tane bulabildik. Herkes İyi mi? Nerede?
Düşmüş buraya.
Ne bileyim. İçeride yok mu?
Şunlardan ne aradım Esra biliyor musun?
Hmm. E vardı bir ara değil mi sende?
Hanginden?
Vardı da olmadı. Teyzen nerede? Ha? Alacağım Esra onlardan.
Şu kaktüsten yok galiba bizde. Ama kaktüs alacağım. İlerideki çiçekli de var ya. Biraz daha uygun Esra. Bak bu iki renk Esra.
Şimdi gelecek.
Hmm.
Ha? Şu mu? Evet. Bunlar ne kadar abi?
Hangisi? Onlar yirmi beş.
Kaç?
yirmi beş.
yirmi beş.
E bu ölmüyor mu?
Alacak olursan ben sana yirmiye veririm bunu.
Ee, çok ölmüyor. Alacağım bakalım birkaç tane, Engin gelsin.
Sen bunu yirmiye satar, ötekilerinden pazarlık yapmazsın.
Bunları bahçeye mi dikeceğim ben?
Evet evet. Bunlar hep kış çiçeği.
Bu yedi buçuk mu dedin bunu?
Evet. Yedi buçuk.
Şunu al bakalım.
Biraz da on lira.
Beyazları da ver yedi buçuktan bir tane.
Yok. Yok. Onlara ben bana pazarlık yapmayacağım dedim.
Hiç pazarlık yapmıyorum da ilk defa yapacağım tuttu. Al hadi bakalım.
Şimdi yengen gelsin, onunla pazarlık yap.
Açıktan toprak var mı?
Var var.
Esra bir tane de sen seç.
Ne bileyim, şu güzel değil mi?
Ondan aldım.
Aldın mı o renk?
Onlardan aldım.
Aha aldım.
Bak bunlar var. O var bak, o güzel.
Şu.
Ha, güzel.
Daha canlı renk.
Ha?
Güzel.
Al.
Ne kadar bunlar böyle?
Bunlar on lira onlar.
Aslında kırmızılar da güzel bak.
Hadi bir tane de bordo al anneciğim.
Üç tane oldu.
Ama iyisini sen bilirsin işte yani.
Ha şu. Arkalara bakalım.
Bunları ayrıca.
Ben bu yüzden çıkmak istemiyorum işte pazara.
Allah. Gel gel sen.
Ya.
Sen gel, gelirsen iyi olur.
<laughs> Gel diyorsun ama pazarlık yapma diyorsun bana.
Bu da daha açık galiba. Bakalım. Bunun yanına koyalım bakalım. Aynı mı?
Aynı mı?
He, aynı. O biraz ufak, bunlar büyük.
Ben bu yüzden gelmek istemiyorum pazara.
Gel gel.
<laughs> Çok güzel kokuyor annem. Beyazını çok istiyordum. Bahçeye mi dikem, saksıda mı kalsın?
Sen bahçedir.
He?
Bahçe bahçe. Bunlar soğuktan korkmaz. Kış.
Sarı var mı? Kaç tane oldu?
Yok, sarı yok.
He?
Sarı yok. Dört tane oldu. Dört tane oldu.
Şunları aldım.
Şu var.
Zengin. Gel bakalım.
Pazarlık yapma diyor baban bana.
He. Bak. Bunları yirmi beşte yirmiye verdik. Bunları pazarlık yapmayacağız.
Tamam. Doğru söylüyor abi.
Neyse o.
Bu, bu ne kadar? Bu da mı yedi buçuk?
Ha, o da diyor.
Bu da böyle olacak herhalde.
Ha.
Öyle olacak tabii. Ama yani iki günde de öyle olmaz. Hemen hemen olmasını bekleme.
Herhalde.
He.
Bayağı bir altı yedi ay var yani.
O kadar da değil.
Kışın ölü, soluyor, yazın soluyor mu?
Yok yok yok. Bunlar
Yok yok, yazın da solmaz, kışın da bir şey olmaz.
bunlar
Ama kışın daha iştahlı açıyor yani, yazın bu kadar olmaz. Kışın.
Esra küçük sarı mı büyük sarı mı?
yani kıştan korkmayacak.
E, büyük al yani almışken.
Efendim?
Kaktüsler on lira.
on lira abla.
yirmi lira.
Ha?
yirmi lira diyorum, bir şey değil yani.
Toprak kaç lira olacak? Buyurun. Onlar yedi buçuk abi.
Nasıl taşıyacağız bunları Esra?
Bu yirmi beş abi.
Kalsın burada, dönüşte alırız.
Engin.
Dört tane bunlardan aldık.
Toprak alacaktım bir de.
Bir kilo da toprak alayım ben. Esra bak şu yok bizde ama bak.
Kaktüs alma ya.
Ay elime battı.
Ver.
Esra al. Oh oh oh. Aa nasıl battı kız öyle?
Çek anne.
Ana. Çok güzel ama.
Evet güzel.
Değil mi?
Güzel canım.
Ama almayacağım.
Boş ver, kaktüs alma ya.
Ha, gel bu taraflarda çek. Şundan babanga istiyordu. Atatürk çiçekleri. Bu çiçeği sevmiyorum ben nedense.
Bunları saralım.
Hangini?
İki erkek koyacağız.
Hoş bulduk. Bereketli olsun. Allah iyi müşteriler versin. Gene aldım bir sürü.
Sen dayanamazsın ya.
O yüzden çıkmıyorum diyorum çocuklara.
Ben de tüp tüp diyor.
Beni çıkarman bak kötü oluyor diyorum.
Ama o da mı var?
Bunlar var. Bir de bu var.
Bunu, onu büyük poşete koyalım bir dakika.
Elimde de götürebilirim onu.
Götürür müsün?
Aha, götürürüm.
O zaman ziyan olmasın.
Bah bahçeye diken mi böyle mi kalsın?
Hepsi yok. Tabii dik dik. Bahçeye dikebilirsin.
Diken mi?
Dik dik. Bir şey olmaz.
Tamam.
O zaman bunlar burada dursun.
Ne ka- kaç lira tuttu şimdi onlar?
Akşam oynuyordum, video çektim hatta seni.
Ona yedi buçuk.
Yedi buçuk evet.
Yedi buçuk, on beş, otuz.
Abi ne kadar bunlar?
Bunlar ne dediniz? yirmi, yirmi değil, elli lira yap.
Dur bir saniye. Engin. Menekşeler ne kadar?
on beş.
Bak ben bunu sordum.
On beşmiş.
Ben bunu bilemedim.
Tamam, onu da ona hediye verin. Ver.
Aha.
Ay Allah razı olsun, hediyemi de aldım. Bak sen vermiyordun. <laughs> Ne kadar tuttu şimdi burası?
elli lira tuttu orası.
Elli.
Aman bir şeycik değil.
Ha bak biraz çiçeğini alınca elliye de gözü görmedi.
Yo vallahi ben bayağı seksen doksan tutar diyordum.
O da senin olsun hadi, hiç sorun değil.
Bu, bu ne abla?
Hangisi abla?
Şu.
Bu da valla cennet borazanı diye geçiyor. O da bahçe için.
Vallahi bu ne kadar?
Çok güzel bir şey.
O otuz beş.
Ha.
Al bunu bak bir daha gelmez.
İyi alam hadi.
Ya zaten yedek gelir yedek gelmez yani değil mi?
Ha.
Hangi rengini istiyor?
Bu turuncuyu istiyorum.
Koyusunu al. Doğrusunu ver. Onu ver. Ha, ha. Sarı onu aldın çünkü.
Ya da bunu da zor aldık yani. Bitecek.
Tamam. Neydi cennet borazanı?
Evet, cennet.
Diken mi bahçeye hemen?
Dik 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 onu da dik.
Tamam. otuz beş.
Onu poşete koy.
Yeşil paşa.
seksen beş oldu bak, hemen yüze doğru gidiyor.
Yani sen
Bir kilo da toprak alacağım.
Tamam, ayarlarız onu.
doksan olsun.
Ya sana şeyimiz yok bizim. Sen biliyorsun, duruyorsun, şey diyorsun yani, hiç sorun yok.
Tamam.
Bana zor gelen toprak oluyor yani.
Ee,
Eski borcum bitti, şimdi bunlar başlayacak.
tamam, sorun yok. Sorun yok ablacığım, sorun yok. Yalnız bunu bu arada bol bol sulayı sulayıversin diktikten sonra bunları yeter.
Tamam. Tamam.
Hiç bastırmadan biliyorsun hiç böyle.
Tamam.
Buyur abla.
Bahçede ebe gömeçler var. Onları alan mı kışın saksıya?
Al.
Ha.
Yok, almana bile gerek yok. Ne yapacağım biliyor musun? Gebe gömeçleri kes.
Ha.
Ve şu beş kiloluk su bidonları yok mu?
Ha.
Onları içini bastır.
Ha.
Ört onu güzel, etrafını toprakla, hiçbir şey olmaz.
Vallahi.
Hiçbir şey olmaz.
Kökü üşümez mi?
Hiç kökü üşümez. Biraz da toprak, gübür top, gübür koyabilirsin.
Tamam, öyle yapalım. Tamam.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Bak şimdi. Bunlar senin.
Tamam.
Bu. Bu sarı. Bunlar da senin.
Şu sarı.
Bu vallahi.
Vallahi çok güzel değil mi? Allah'ım.
Yani zevkine düşkünsün.
Şimdi burası seksen beş etti değil mi abi? Hı, tamam, seksen beş. Bunu da alırsam Esra kaç ediyor şunu?
Bunu mu?
He. Yedi buçuk.
doksan işte doksan iki doksan iki buçuk.
Versen onu.
Bu mu?
He.
Aldın zaten bundan.
Olsun, bir tane daha almaya mı? Çok güzel. He? Baksana. Engin. Burası seksen beş.
doksan iki buçuk.
seksen beş.
Bak şimdi cam güzelini nasıl istiyorsun ablam? Hangilerinden?
yüz liraya tamamla.
Evet.
Onlar yüz liralık.
Mesela bak şunlar da cam güzeli diye geçiyor.
Hayır, toprak alam.
Bak burada bak şunlar var.
sekiz liralık da he.
Çıkarmadım bile.
Tamam.
Bak bunlar renkleri var yani.
Geçenki topraktan ver ama o çok güzelmiş.
Aynısı ya. Şu kırmızılar ne anneciğim? Hangiler? Onlar şey, şunlar mı? Tavşan kulağı işte, siklamak diye geçiyor şunlardan. Kırmızı hiç kalmamış mı orada? Çıkartalım bak, hiç kalmamış. Cennet borazanı diye geçiyor. Bahçe. Evet. Çok pahalı ya. Ama şey var, şey, şey olmaz, yapmazlar, öyle şey olur mu ya?
Hanginde bitirelim videoyu? Ha?
İran borazanı.
Sarılarda mı?
Bilmiyorum. Sağ ol.